İsmim Halil Akgün. Yani çiftçilikle uğraşıyoruz yani. Yaklaşık e, ben bu sektörde on beş yaşından beri bu sektörün içindeyim yani. on beş senede yani on beş yaşından beri bu çiftçilikle uğraşıyoruz. Yani biz ağırlıklı olarak e, pamuk ekiyoruz. Mısır olsun, buğday olsun, salçalık, e, sanayi domatesi ekiyoruz. Gördüğünüz gibi kışın, kışlık lahana ekiyoruz. Bunlarla uğraşıyoruz yani. Bizim ekimimiz bu. Ben e, gübre ilaç aldım, bayi arkadaş önerdi. Ondan böyle bir gübre işimiz, alışverişimiz oldu. Oradan böyle bir dedik olur mu olmaz mı derken e biliyorsun çiftçinin her zaman istediği zaman cebinde para bulamıyoruz biz yani. Biz de gübremizi o şekilde aldık yani oradan tanışmamız oldu. Faydalı buluyorum tabii. Biz de oradan faydalanıyoruz. Güzel bir sistem yani. Yani bize faydaları yani e, parasal yönden hiç olmasa e, yazın işletme paramızı oraya ilaçya, gübreciye vermemiş oluyoruz. altı ay sonra ödemiş oluyoruz paramızı. O yönden kolaylık yani bizim için. Arkadaşlardan soran oluyor. Yani ben bu, bu sene ilk defa uyguladığım için arkadaşlar işte gübreni nasıl aldın, nasıl sistemden aldın? Yani ben diyorum Tarfin sisteminden aldım. Yani arkadaşlara ilaç bayisini tavsiye ediyoruz. O arkadaşlardan görüşebilirsiniz. Ben o sistemden aldım diyerekten yani altı ay ödemeli ya da bir sene ödemeli, senin o şeyine bağlı artık, sistemine bağlı. Kaç ay müddet tanıyorlarsa oradan alışveriş yapıyoruz arkadaşlara, yani şey yapıyoruz, tavsiye ediyoruz. Yani ben çok memnunum yani. O yönden arkadaşlara da tavsiye ederim kullanmaları için.